Kaynak suyu mu, şebeke suyu mu? Ya. Tamam başkanım. Biz yok, bizim Murat yapar.
Yani o kış sezon şeyine çıkıyor.
İbrahim.
Değil ya, böyle şey olur mu?
İbrahim.
Evet, herkese merhabalar. Şu anda Gesi bölgemizdeyiz. Doğanın gerçekten muazzam bir yeşilin bulunduğu doğanın güzel bir ortamı. Sular, ağaçlar, ceviz ağaçları, Gesi bağları değil mi? Türküsünün gerçekten neden yazıldığını da gösteren bir yer. Cenab-ı Allah böyle güzel bir mekanı yaratmış. Burada tabii muhtarım da burada belli ihtiyaçlar vardı. Bu ihtiyaçları gidermek için belediye olarak çalışıyoruz. Öncelikle Güzelköy Gesi arasındaki akarsuyun, derenin temizlenmesi. Maalesef biliyorsunuz vatandaşlarımız gezerken ellerindeki çöpleri yanlarında götürmüyorlar.
Götürmüyorlar, evet.
Atıyorlar. Biz buradan tekrar uyarıda bulunalım. Mümkün olduğunca lütfen çevremize çöp atmayalım. Hele hele böyle doğal güzelliğin olduğu yerde tabii ki belediye olarak biz temizleyeceğiz. Ama her sene 2-3 defa buraları temizlemek, doğal kaynakların kirletilmesi, plastiklerin, çöplerin atılmasını hiç doğru bulmuyoruz. Biz temizliğimizi yaptık. Yaklaşık 5 kilometrelik bir güzergah, Gesi ile Güzelköy arası. Ama burayı kullanan, gelip buralarda yürüyen kardeşlerimizin de burayı temiz tutması önemli ki bir sonraki nesillere aktaralım. Bir diğer faaliyetimiz bu temizlik haricinde şu anda yerde gördüğümüz zeminlerde kilit parke çalışması yapıldı. Vatandaşlarımız evlerine, bağlarına giderken çok daha konforlu, rahat, tozmadan gitsin diye. Burada yaklaşık 1 kilometreye yakın bir güzergahı kilit parke ile uzun zamandır çalışıyordu arkadaşlarımız. Buraya kazandırdılar. Hayırlı olsun diyorum. Şu anda gerçekten belediye olarak hemen hemen her mahallemizde bu tür güzel işlerimiz var. Tabii bu mahallelerin önemi Gesi gibi, Vekse gibi, Büyükbürüngüz, bütün Ağırnas, buradaki Turan mahallemiz olsun değil mi? Birçok mahallemiz var. Bunlar kırsal mahalle, eski kadim mahalleler. Buralarında biz elimizden geldiğince güzelleşmesini sağlıyoruz, hizmetleri getiriyoruz. Muhtarıma da, emeği geçen arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Cenab-ı Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Güzel, hayırlı hizmetler yapmayı nasip etsin diyorum.
Aşağı yukarı 1 kilometre gibi bir kilit parke çalışmamız vardı. Doğalgaz çalışmamız yapıldıktan sonra yaptığınız için ayrıca teşekkür ederiz.
Buralarda vatandaşlarımız gezmeye geliyor değil mi? Gayet güzel.
Buralar gayet güzel, kuş sesleri, yeşillik. Ama biraz önce dediğiniz gibi çevremizi temiz tutalım, doğayı koruyalım. Başka bir şey diyemiyoruz. Allah razı olsun sizlerin de gerekli yardımları bu yapıyorsunuz.
Evet.
Bilmiyorsunuz. Ben bağırıyorum, bağırıyorum, gıcırım. Ya ötekini 35 metre.